Herkese ve hiç kimseye merhaba. Bugün Kur'an mealleri üzerine konuşacağız. Ancak konumuz e, Diyanet'in e, Kur'an meallerini kontrol altına alma isteği, bunun yasayla düzenlenme çabası ve e, provokatif bir eylem hazırlığında olan Mustafa Öztürk ve onun psikolojisi üzerine hemen başlıyorum. Evet, bayram değil, seyran değil, böyle bir video nereden çıktı diye sorarsanız böyle bir videoyla karşılaştım. Ee, iki gün önce yirmi dokuz Mayıs'ta bir video yapılmış ve e, Sayın Mustafa Öztürk e, bir hazırlıktan bahsetmiş. Önceden de duyum olan bir hazırlıktan bahsetmiş. E, bundan sonra Türkiye'de Kur'an mealleri e, ciddi bir e, kontrolden geçecek. E, sakıncalı bulunanlar imha edilecek, dağıtımı yasaklanacak ve yayınlanması engellenecek diye bir yasa hazırlığından bahsediyor. Ve bu sakıncalı mealler ve sakıncasız mealleri de e, Diyanet e, ortaya koyacakmış. E, ve bunun üzerinden bir video yapıyor ve videonun bir yerinde benim de bir mealim var ve ben e, böylesine bir olaya karşı e, kendi mealimi yakacağım diyor. Ve ben de bunu izlerken ciddi ciddi şaşırdım. Şaşkınlığa e, gark oldum diyeyim. Şimdi Diyanet'in e, böyle bir projesi olması veya böyle bir hukuki, böyle bir yasal hazırlığın olmasını e, bir yere kadar anlıyorum. E, kendi sevdiği kuştan başka kuş sevmeyen, e, kendi sevdiği renkten başka renkleri e, nakıs gören, e, kendi yürüdüğü yoldan başka tüm yolları sapkınlık gören veya sapıklık olarak gören insanlar Türkiye'nin genelinde mevcut. Yani bu Türkiye'deki insanların büyük çoğunluğunu oluşturuyor. Ama e, iktidarın da gücünü arkaya aldığınızda, hele bunun içine din olduğunda bir anda e, bazı kurumlar, e, mesela Diyanet gibi bir anda engizisyon efektine dönüşebiliyor. Bu bir engizisyon hareketidir bu arada, onu da söyleyelim. Yani e, benim istediğim şekilde yayınlanacak, benim istediğim kitaplar yayınlanacak ve benim istediğim şekilde olacak. İşin garip tarafı, e, memlekette halkın da önemli bir bölümü, e, böyle azımsayamayacağınız, küçümseyemeyeceğiniz bir bölümü, bir oranı e, böylesine bir etkinliğin e, arkasında olacak. Yani e, Sayın Öztürk bazı meallerden bahsediyor. Muhammed Esed, Mustafa İslamoğlu, işte benim yazdığım İhsan Eliaçık falan diyor.
Bu mealler yasaklandığında, ortadan kaldırıldığında, imha edildiğinde bundan on milyonlarca insanın mutlu olacağını da ben size baştan söyleyeyim. Yani bu e, altı boş bir eylem de değil, böyle bir etkinlik de değil. Çünkü bizim içimizde var engizisyon. E, bizden olmayanı yok saymak, gücü ele geçirince tepesine binmek hepimizde var. Ve e, bu konuda ben e, görüşümü net olarak söyleyeceğim. E, hiçbir e, kurumun suç işlenmediği durumda hiçbir meale, kitaba e, karışmaması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Efendim e, sen niye o mealde o, şey, o ayeti öyle yorumladın? Sen neden o ayetleri öyle yorumluyorsun? Sen niye o kelimeyi böyle çeviriyorsun diye insanlar kıskaç altına alınıp, mealciler, çevirmenler kıskaç altına alınıp e, tepelerinde, enselerine boza pişirilmez. Bu bir ilkellik yöntemi bence. Bu çok iptidai bir durum. Ancak bu e, dipten gelen bir dalga ayrıca e, bir grup insan, e, bir grubu kendi iktidara bağlamış, bir grubu bazı tarikatlar, cemaatlerde olan insan e, kendi okuduğunun dışında bir şeyin okunmasından da hoşlanmıyor. Ve altı dolu bir eylem, e, ama altı dolu olan bir eylem, bu etkinlik acaba çok işlevsel mi sorusu havada kalıyor. Ve kendisi de bir mealci olan, başına epey de sıkıntı gelmiş olan ve artık dinle değil siyasetle daha çok uğraşan, siyasetle kendini var etmeye çalışan, devamlı siyasileştiri üzerinden giden Sayın Öztürk, ki ben ciddi ciddi çok hatalı bir yerde durduğunu, çok hatalı bir iş yaptığını düşünüyorum. Ee, bunun nedeni şu, e, din anlatırken siyaseti kullanıyor, siyaset anlatırken dini kullanıyor. Eleştirdiği insanların aynısı, sadece onların karşısında bir karşıtı gibi duruyor. Kendisi de Diyanet'in e, yasal desteklerle sakıncalı mealler, sakıncasız mealler. Hani İncil'ler e, belirlenirken işte kanonik İncil'ler, apokrif İncil'ler gibi ayrılması gibi e, sakıncalı meallerden biri olarak kendi mealini görüyor ve çok kızıyor, çok köpürüyor. E, her zamanki o melankolik, depresif hallerini de ortaya koyuyor ve çok ilginç bir şey söylüyor ki bence asıl şaşkınlık e, duymamız gereken yer burası. Bakın, Diyanet'in içinde bir grup dar kafalı ve onlara yasal zemini hazırlayan bir grup e, geniş düşünemeyenler e, böylesine bir etkinlik yapmış olabilir. Böyle bir şey, sine bir şey istiyor olabilirler. Ve halkın bir bölümünde bu e, yankı da bulmuş olabilir veya destek de buluyor olabilir. Ancak Sayın Öztürk çok provokatif bir yerden geliyor ve çok ilginç bir şey söylüyor. Çok ilginç bir yerden geliyor. Tepki olarak böylesine bir yasa hazırlığına veya Diyanet'in sakıncalı mealler, sakıncasız mealler adlı ayrımına tepki olarak kendi yazdığı meali yakacağından bahsediyor. Ya bu bence psikolojik bir e, mesele. Çok provokatif bir duruş. Çünkü eğer bir haksızlık varsa ortada, ciddi bir haksızlık varsa, bu ben yazdığım Kur'an mealini yakacağım, yazıklar olsun bu kadar çalıştığıma dediğinizde ben sizin e, artık bütün e, pirelere, bitlere kızıp yorganları, evleri, dükkanları, şehirleri yakmaya gidecek kadar kızgın ve kontrolsüz olduğunuzu düşünürüm. Neden? Şimdi dünya tarihi boyunca hep kitap yakıldı. Ve kitap yakmak çok kötü bir eylemdir. Kitap yakmak çirkin bir eylemdir. Ve bu e, hayatını Kur'an'a vermiş olduğunu söyleyen kişi Kur'an'ı yakacağından bahsediyor. Kendi mealini yakacağından bahsediyor. E, ve bunu e, o Kur'an'ın meallerini engelleyenlere bir e, tepki olarak yapacağını söylüyor. Bu başlı başına ciddi ciddi psikologların araştırması gereken, psikiyatrlara gidilmesi gereken bir durum. Çünkü madem bir haksızlığa uğradınız, çok ciddi bir haksızlığa uğradınız veya birileri uğrayacak, bunu biliyorsunuz. E, o zaman efendim yapacağınız çok daha şık, çok daha klas eylemler varken siz en rigid, en ajite, en provokatif ve bence en çirkin şeyi yapıyorsunuz. Yaptığınız işe bile hakaret edercesine, yaptığınız işi bile küçük düşürürcesine ve işin içinde inandığınızı söylediğiniz e, kutsal kitabın yakılmasına varan bir eylemden bahsediyorsunuz. Onun yerine şöyle bir eylem yapılabilir. Diyelim ki Mustafa İslamoğlu'nun, Mustafa Öztürk'ün, Muhammed Esed'in, ki şu anda kitap masanın üzerinde duruyor Muhammed Esed'in ki. Şöyle yakınlarda bir yerde Yaşar Nuri'nin meali var. Diyelim böyle mealler e, yakıldı veya e, pardon e, engellendi, basılmadı, yayın yasağı getirildi vesaire. E, bunları P D F formatında, Word formatında, E P U B formatında bütün Türkiye'ye, bütün telefonlara, bütün tabletlere, bilgisayara sokabilirsiniz. Bu işlevsel bir harekettir. Bunların ses kayıtlarını, sesli hallerini YouTube'a, Spotify'a yükleyebilirsiniz. Ve bunu engellediğini zanneden e, iptidai kişiler de Büyük bir e, gol yemiş olurlar. Ama e, bizim kitabımızın basımı engelleniyor diye onu yakmak yerine, ki bütün hukuki gücünüzü kullanmalısınız. Hukuki olarak bununla hakkınızı aramalısınız. Böyle bir şey olursa, olacaksa onu her yere yaymalısınız. Ben bunu bazı insanlara söylüyorum. Böyle kitap yazmaya çalışan, kitap yazan, uğraşan, bunları yay. İnsanlar görsün, insanlar bilsin. İnsanlar adı sanı bilinmemiş yayın evlerinden çıkan e, kitaplarıyla keşfedilmeyi falan bekliyor. Bunu yay, YouTube'a koy, Spotify'a koy, bir yerlere koy. E, para kazanmayı da düşünme bir yerden sonra. Ama insanların kalbine girmek istiyorsan o zaman bu teknolojinin nimetlerini kullanmak zorundasınız. Ama bu beyefendi, yazdığım Kur'an mealini yakacağım. İstedim iki tane şurada yakacağım. Aslında kameranın önünde yakacaktım. Ben bazen bu adamın e, İslam'a, Kur'an'a zerre kadar hürmeti kalmamış da bu e, diyanetler, Müslümanlar üzerinden e, kendince bir tepki mi geliştiriyor ya da e, bunu paravan olarak mı kullanıyor? Bundan şüpheye kapılıyorum. Şimdi at izi it izine karışmış görüyoruz. Eğer ki böyle bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız, Kur'an yakmak, kitap yakmak gibi çirkin bir eylemin içinde olacağınıza, sorsak Kur'an mealci, sorsak büyük ilahiyatçı, böyle bir çirkin hareket yapacağınıza bu dar kafalı iptidai varlıklara e, kitabımı P D F olarak herkese dağıtıyorum. E, Twitter adresimden bunu bulabilirsiniz. İşte şuradan bulabilirsiniz, buradan bulabilirsiniz dersiniz. E, YouTube'a koyacağım. Ne olacak? Twitter'ı, YouTube'u, P D F'yi de mi yasaklayacaklar? Türkiye'de seksen milyon kişinin telefonuna el mi koyacaklar? Diyelim ki Diyanet cüret etti ve meallerin yayınlanmasını engelledi. Arkasında yasal bir güç görerek. Bunun engellenebileceğini zannediyor musunuz? Ama bunun engellenebileceğini zanneden biri oturup yazdığı meali yakmaktan bahsediyor. Benim düşüncem şu. Mealinizden rahatsızsanız buyurun yakın ama bu yine de çok çirkin bir eylem. Ee, Kur'an'la uğraşmaktan rahatsızsanız buyurun yakın ama bence yine de çok çirkin bir eylem. Yani bizim bu ilahiyatçılardan çektiğimizi kimse çekmedi. Kimi kitap yasaklamaya çalışıyor, engizisyoncu gibi. Kimi de böyle benim kitabım yasaklansa ben yakarım diye ortaya düşüyor. Allah sonumuzu hayretsin. Ee, aklı başında, kendi halinde, iyi kalpli, düzgün ilahiyatçı kardeşlerimize selam olsun. Ama bu her yerde güç ve her yerde iktidar gören ilahiyatçılar vallahi başımıza çok fena belalar açtılar, açıyorlar. İyi, hadi bakalım.
Ama kitap yakmak çok çirkin bir eylem ve bu provokatif eylemleri hele dini konularda kullanmak daha da çirkin bir yere götürüyor. Zaten geçin orayı, sakıncalı sakıncasız meal meselesini geçin. Ee, benim halkım işini bilir. Selamlar ve saygılar diliyorum. Görüşmek üzere.